Ama küfre gidenler, zulme gidenler, Allah onlarda bir iç acısı meydana getiriyor. Ve vücudu, ruhu, ruhu vücuduna saldırıyor. Ve ona dayanamıyor vücudu. Artık çökmeye başlıyor. Çünkü vücut zavallı bir şeydir.
Erkenden çökebiliriz.
Ruh saldırdı mı ona gücü yetmez. Yani vicdanı her yerden onu boğuyor.
Hı hı.
Mesela o güzelim gözü gidiyor, bambaşka bir göze dönüşüyor. Böyle anlamsız ve matlaşıyor. O güzelim cildi bambaşka bir şekilde gidiyor. Saçları bozuluyor, vücudu bozuluyor. Onu gördükçe daha da çöküyor.
Evet, psikolojik olarak etkilendikçe.
Çöktükçe daha da üzülüyor. Yani ters bir gelişme olmuş oluyor onun açısından. Çünkü tevekkül etmediği için. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatı zamanında çocukluğundaki tazeliği ve güzelliği duruyordu. Onun bir mucizesidir. Ve hep masumdu Peygamberimizin yüzü. Çocuk masumluğu vardı. Çocukluğundaki yüzü hiç bozulmadı Peygamberimiz. Mesela bu çok acayip bir şeydir. Bir mucizedir. Peygamberlerde bu vardır. Yani çocukluğundaki masumluğu durur. Çünkü günahtan beriler. Yani çok efendi ve dürüst yaşıyorlar. Sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin biliyorsunuz lakabı Muhammedül Emin'di. Kim diyor bunu biliyor musunuz? Ateistler, müşrikler diyorlar Peygamberimize. <laughs> Yani emin insan diyorlar. Her konuda onu hakem ediyor. O kadar emin. Ya bakın bir dinsizin, ateistin bir Müslümana emin demesi yani çok acayip bir şey. Evet. Yani normalde düşmanlar ama emin. Ya biliyor. Yani adı gibi emin. Yani bir şey olduğunda onu hakem tayin ediyorlar.